Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir bıldırcın videosu ile karşınızdayım. Bıldırcınlarım. Günaydın arkadaşlar. Bugün yumurta göremiyorum. Beyaz güzellik. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar ya? Maşallah, maşallah, maşallah. Bunlar gizlenmeyi, kumda oynamayı çok seviyorlar. Yemlerini verdim, sularını verdim. Yani bunlarla uğraşıyorum böyle. Çok seviyorum arkadaşlar ya. Kuşlarım çok güzel maşallah. Maşallah şuna bakın. Bak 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 bak. Bak. Güzel kuşlarım benim. Hiç yerinde duramıyorlar ya. Hiç yerinde duramıyorlar. Bunları izlemesini çok seviyorum böyle.
Harika. Güzelliklerim benim. Benim çocuklarım bunlar ya. Çocuklarım gibi bunlar ya. Çocuklarım gibiler bunlar. Bak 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 sen, bak sen bak. Yerinde duramıyor bunlar ya. Çok hareketliler. Bakımları da güzel. Ben de olsam hareketli olurum. Bak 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 bak. Tut tut tut. Maşallah maşallah. Çök ulan çök. Tatlı kuşum. Canikom. Aşkitom benim. Yemleriniz var. Bakın. Sularınız var. Hayatınız çok güzel. Bakın süper. Kumlarınız var. Ya ne yapayım yani sizlere? Sevmekten başka bir şey yapamam. Bakın nasıl yiyorlar. Arkadaşlar benim hayatım böyle işte yani. Bıldırcın, kuş, tavuk, bunlarla uğraşıyorum. Tavuklarım da köyde. İnşallah köye gittiğimde tavuklarımı da çeker gösteririm sizlere. Öyle işte. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.